Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Müslümanlar, bugünkü sohbet mevzumuz sihir ve büyü. Kur'an-ı Kerim'de Bakara suresi 101. ayet-i kerimede sihir ile alakalı bahsediliyor. Tabi Hz. Süleyman aleyhisselamla alakalı olduğu için Kur'an-ı Kerim'in 16 yerinde Hz. Süleyman'ın adı anılmakta. Keskin zekası, engin bilgisi ve hikmetinden söz edilmekte. Bu meziyeti sayesinde girift hukuki ve sosyal meseleleri hallettiği, kuşların ve diğer hayvanların dillerini bile öğrendiğini Allah'ın izniyle, bitkilere, rüzgara, hayvanlara ve cinlere hükmettiği, erimiş bakırı kullanarak çeşitli araçlar ve gereçler yaptığı herkesçe malum bilinmektedir. Bakara suresi 101. ayet-i kerimesinde Cenab-ı Hak şöyle buyurur. وَلَمَّا جَاءَهُمْ رَسُولٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ مُصَدِّقٌ لِمَا مَعَهُمْ. Yahudilere Allah katından ellerinde bulunan kitabı tasdik edici, yani Tevrat'ı doğrulayıcı bir peygamber gelince, yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Mekke'den Medine'ye hicret ettiği vakit ve Tevrat'ın da ahir zamanda bir peygamberin geleceğinden bahsetmesi ile Kur'an'ın da bu ayeti tasdik edici, yani bu gibi haberleri tasdik edici bir kitap ile peygamberin gelmesi ile nebeze ferikun minellezine utul kitab, kendilerine kitap verilenlerden bir kısmı, yani o Yahudi cemaatlerin içerisinden bir grup, bir kısım adeta kitaballahi vera'a zuhurihim keennehum la ya'lemun, sanki bilmiyorlarmış gibi Allah'ın kitabını, yani Tevrat'ı arkalarına atarlar. Yani Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan bahseden ayetleri Tevrat'ta görmezden geliyorlar. Yahudi literatüründe kendisinden peygamberden çok kral olarak bahsedilen Hazreti Süleyman aleyhisselam, yani Yahudiler onun bir peygamber değil de bir kral olduğunu kabul ediyorlar. Çünkü Efendimiz aleyhissalatü vesselam Hazreti Süleyman'ın peygamberliğinden bahsedince Yahudiler Muhammed bu işi karıştırıyor. Süleyman bir peygamber değil, bir kral ve sihirbazdır. Sihir yaparak kafir olmuştur dediler.
Haşa ve kella. Tabi Kitab-ı Mukaddes'te yani Tevrat'ta Hz. Süleyman'ın ahir zamanda yani ahir ömürlerinde haşa puta taptığı, bu yüzden Allah'ın gözünden düştüğü ve onun öfkesine uğrayarak hükümdarlığının elinden alınmasıyla tehdit edildiği ileri sürülür. Yani Tevrat'ta muharref olan Tevrat'ta, tabi şu andaki tahrif edilmiş olan Yahudilerin elindeki Tevrat'ta böyle yazılıyor. Fakat Kur'an-ı Kerim'de bütün peygamberlerin masum olduğu yönündeki yaklaşım Hz. Süleyman Aleyhisselam için de sergilenerek bu iddia kesinlikle red edilmiştir. Ve Bakara suresi 102. ayet-i kerimesinde Allahu Teala şöyle buyurur. وَاتَّبَعُوا مَا تَتْلُ الشَّيَاطِينُ عَلَى مُلْكِ Süleyman. Yahudiler şeytanların Süleyman Aleyhisselam'ın hükümranlığı yani mülkü, saltanat ve nübüvveti hakkında şeytanların uydurup söylediklerine tabi oldular. وَمَا كَفَرَ سُلَيْمَانُ وَلَكِنَّ الشَّيَاطِينَ كَفَرُوا يُعَلِّمُونَ النَّاسَ السِّحْرَ. Oysa Süleyman Aleyhisselam büyü yaparak, sihir yaparak asla küfre girmedi. Fakat şeytanlar yani o Yahudiler insanlara sihir öğreterek kafir oldular. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam da bir hadislerinde sihrin büyük günahlardan ve helak edici yedi şeyden biri olduğunu Sahih-i Müslim'de belirtmiştir. Sahih-i Buhari'de de An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle, Hazreti Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Men akada ukdeten thumme nefese fiha fekad sahar. Kim sihir maksadıyla bir düğüm vurur, yani bir düğüm atarsa, sonra da onun üzerine üflerse sihir yapmış olur. Ve men sahara fekad eşreka. Kim sihir yaparsa şirke düşer. Ve men teallaka şey'en vukile ileyhi. Kim bir şey asarsa o astığı şeye havale edilir. Yani Cenab-ı Hakk'ın yardımından mahrum kalır manasına da yer verilerek kinaya yoluyla değerlendirilmiştir. Allahu Teala Ama unzile alel melekeyni bi Babile Harut ve Marut. Babil şehrinde iki meleğe Harut ve Marut adında iki meleğe indirilen şeyleri öğretiyorlardı. Yani Allahu Teala imtihan için iki tane meleği bir zamanlar Babil İmparatorluğu'nun döneminde Babil şehrine iki tane melek Allahu Teala gönderiyor. Birinin ismi Harut, diğerininki Marut'tur. Bunlar imtihan için gönderilmişler. وَمَا يُعَلِّمَانِ مِنْ أَحَدٍ حَتَّى يَقُولَا اِنَّمَا نَحْنُ فِتْنَةٌ فَلَا تَكْفُرْ. Halbuki o melekler, yani o iki melek, biz ancak fitneyiz, yani imtihan için gönderilmişizdir. Sakın sihir ve büyü yapıp da kafir olma demedikçe hiçbir kimseye sihir öğretmezlerdi. فَيَتَعَلَّمُونَ مِنْهُمَا مَا يُفَرِّقُونَ بِهِ بَيْنَ الْمَرْءِ وَزَوْجِهِ. Onlar o iki melekten, yani Yahudiler o iki melekten o sihri karı koca arasını ayırt edecek şeyleri öğreniyorlardı. Yani bir karı koca, yani bir ailedeki eş, iki tane eşin karı koca arasındaki arasını ayırmak için, onları boşatmak için bu sihri sırf onun için öğreniyorlardı. وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ اِلَّا بِإِذْنِ اللّٰهِ. Halbuki bu sihir yapan sihirbazlar Allah'ın izni olmadıkça o sihirle hiçbir kimseye zarar verici değillerdir. Bakın değerli Müslümanlar, çok açık bir ayet. وَمَا هُمْ بِضَارِّينَ بِهِ مِنْ أَحَدٍ اِلَّا بِإِذْنِ اللّٰهِ. Yani bu sihirbazlar her sihir ile insanlara zarar veremezler. Yani Allah dilemedikçe. Peki Allah nasıl diler? Bir insan Allah'ın emrinden dışarı çıkmaz. Namazı terk eder, orucu terk eder, zekatı terk eder, haccı terk eder. Yani İslam'dan uzaklaştır. Zaten kendisi de şeytan oluverir. Ve şeytanlar şeytanlarla kalkıp oturur. Bu sihirde onlara zarar verir. Allah'ın izni ile imtihan olarak verilen şey hariç, yani imtihan istisnadır. Çünkü ümmeti Muhammed aleyhissalatu vesselama bir temsil olması hasebiyle sihirden nasıl kurtulur diye Lebid bin Asam Yahudilerin meşhur sihirbazlarındandır. Efendimiz aleyhissalatu vesselamın yanında bir genç vardı. Ona hizmet ediyordu. Onu zorlayarak Efendimizin saçını taradığı o taraktan aldırmak istedi ve Efendimizin saçını taradığı, sakalını taradığı o birkaç kıl ile sihir yapıp mumyalayıp Zervan kuyusunun içine koyuyor. Efendimiz aleyhissalatü vesselam bir müddet sonra hasta oluyor ve eşlerin yanına girdiği zaman sanki münasebete girmiş diye ikide bir gidip yıkanıyordu ve Sıkıntıya giriyor. Bir müddet sonra iki tane melek geliyor. Cebrail aleyhisselamla Mikail aleyhisselam gelip başucunda duruyorlar. Hazreti Ayşe bu hadisi rivayet ediyor. Sahih Buhari'nin hadisidir. Diyor bu adamın neyi var? Bu adam diyor sihirlenmiş. Peki şifası nedir? Diyor Zervan kuyusundaki o materyallerin getirilip üzerine İhlas surasının okunması. Felak ve Nas surasının okunması. Ve bu şekilde Efendimiz Felak ve Nas surelerini o özellikle Felak surasının o iplere atılmış düğümlere okuması ile kendisine şifa geldiğini ve Müslümanların da şifasını büyücülerde, üfürükçülerde araması değil, Allah'ın kitabında aramaları gerekir. وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ وَيَتَعَلَّمُ مَا يَضُرُّهُمْ وَلَا يَنْفَعُهُمْ. Ayetin devamında onlar ise kendilerini zarara sokacak, onlara fayda vermeyecek şeyleri öğreniyorlardı. Yani bu Yahudiler sihirle ilgileniyorlardı. وَلَقَدْ عَلِمُوا لَمَنِ اشْتَرَاهُ مَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. And olsun onlar muhakkak biliyorlardı ki o sihri satın alan, öğrenen kimsenin ahiretten hiçbir nasibi yoktur. Kim sihirle uğraşırsa dünyası da gider, ahireti de gider. Allah muhafaza. وَلَبِئْسَ مَا شَرَوْا بِهِ أَنْفُسَهُمْ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Allahu Teala Celle Celaluhu onların sihir yapmayı benimsemekle nefislerini ne kötü şeye karşı satmış olduklarını keşke bir bilselerdi. وَلَوْ أَنَّهُمْ آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَمَثُوبَةٌ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ خَيْرٌ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ. Onlar eğer onlar iman edip Allah'ın emirlerine karşı gelmekten sakınmış olsalardı, Allah katında kazanacakları sevap kendileri için daha hayırlı olacaktı. Keşke bunu bilselerdi. Onun için Allahu Teala Celle Celaluhu bu Felak suresini sihir için, büyü için bize göndermiş. Yani rahatsız olanlar bunu okuyabilirler. Kul e'udhu bi rabbil felak. De ki ben karanlığı yarıp sabahı ortaya çıkaran Rabbe sığınırım. Min şerri ma halak. Yarattığı şeylerin şerrinden Allah'a sığınırım. Ve min şerri gasikin iza vekab. Karanlığı çöktüğü zaman gecenin şerrinden Allah'a sığınırım. Ve min şerrin neffâthâti fil ukad. Düğümlere üfleyenlerin şerrinden yine Allah'a sığınırım. Ve min şerri hasidin izâ hasad. Haset ettiği zaman hasetçinin şerrinden de Allah'a sığınırım. Allah'a emanet olun. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.